Bugünkü bulduğum mantarlar bu kadar. Şunlar kuzu göbeği. Bostanda büyümüş. Bostandan buldum. Bunlar da sunur mantarı diyoruz biz. İlkbahar mantarları çıkmış. Dışarıda da yağmur yağıyor. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi günler. Mantarımı tereyağla kavuracağım. Yiyeceğiz. Bunları ayrı, bunları ayrı. Ama çok az. Bunlardan daha bulmam lazım. Çok lezzetli bir mantar. Görüşürüz. İyi günler. Hoşça kalın.